Namaz kulluk borcu değildir arkadaşlar. Algı yanlış. Namaz bir disiplindir. Evet, varlığımızı Allah'a borçluyuz ama bu yüzden ona borçlu değiliz. Çünkü maliyetimiz yok. Ol dedi olduk. Allah'ın egoları da yok. Biz tapındıkça o tatmin olsun. Namaz bir disiplindir arkadaşlar. Günün belirli vakitlerinde dosdoğru namaz kılanların aklında ölüm, kıyamet, ahiret ve hesap canlı kalır. Bu kişiler böylece günahlardan daha fazla el çekip iyiliklere daha fazla yönelirler. Namaz bunun için var. Namazı Allah'a değil kendimize kılacağız. Allah'ın bizim hiçbir şeyimize ihtiyacı yok. Kendisi için istediği bir şey de yok. Mesele iyi insan olabilmek. Allah bizden adam olmamızı, şeytana kul olmamamızı istiyor. Allah'a kul olmak, Allah'ın emir ve yasaklarına tabi olmak demektir. Kulluk tapınmak değildir arkadaşlar. İslam sevgi, barış, kardeşlik, eşitlik, paylaşım, adalet, hoşgörü ve anlayış dinidir.